Boyutu ne olacak? Samimi falan değiller. Bakın bugün PKK denen örgüt Türkiye'de silah bıraksa iki tane parti kapıya kilidi vurur. Yarın silah bırakıyoruz deseler ne MHP kalır ne şey kalır. Dem, dem mi oldu en son isimleri?
Sert olmadı mı ama?
MHP de mi kaldı?
MHP kal bir dakika yok. Bu sözleriniz olmadı.
Çok sert olmadı ama ya.
Tanju
Bana göre
Yani MHP PKK'dan mı siyaset yapıyor?
Özcan MHP kalmaz sözleri doğru değil.
Onun üzerinden mi?
MHP siyasetini o zaman birileri de der ki yarın bütün sığınmacılar gitse Tanju Özcan diye biri kalmaz.
bakın bir şey söyleyeceğim. Bunlar e, diyebilir.
Birileri de size böyle diyebilir.
Diyebilir. Ama ben benim ya bakın hani etki bakın etki tepkiden bahsediyorsunuz deminden beri kutuplaştırmadan bahsediyorsunuz.
Yani o, bu ne kadar haksızlık olursa sizin MHP ile ilgili sözleriniz de bu kadar haksızlık oldu.
E şimdi yani düşünebiliyor musunuz? Yani neyse girmeyeyim bu konulara. Genel siyasete girme diyorlar.
Ben bir cümle katkı verebilir miyim?
Peki. Ha Tanju Özcan Bolu'da oylarını da düşündü.
Bak bu heyette. Şimdi Tanju, Tanju, Tanju Bey'e dedi yani ben
Bir an bir an Bolu'daki oylarını düşündü.
Yok hayır canım o yüzden demedim.
ben dedi HDP'nin de e, demin e, ne yapmaya çalıştığını, ne demek istediğini anlamaya çalışıyorum dedi ya.
Evet.
Ben tabii tabii ben onu anlat onu anlamanız için size.
Yıllardır